<clears throat> Bir takım şeyler var. Şimdi sizin biraz da onu konuşmak isterim. Öyle bir ifade tarzınız var ki bazen. Bunlar single hit oluyor. Yani mesela Tarkan'ın Kuzu Kuzusu var. Çıktı ve herkes şey yaptı. Şimdi biraz onları eğer müsaade yani şey yaparsanız, uygun görürseniz. Mesela en son şey, mesela şeyi ben merak ediyorum. Bu anlattığınız hikaye Come on Ers. Siz futbol anlattınız ya.
Evet.
Nasıl ortaya çıktı? İnsanlar biraz da bunu bilmek ister. Ne sorulardı size de anlattınız bu anı ve futbolla olan ilişkinizi de merak ediyorum, tutkunuzu.
Şimdi bir işte kulübün gecesindeyiz.
Ha.
Futboldan bahsediliyor. Benim de birkaç muhalifim vardı orada. O muhalifler de orada beni izliyorlar. O günlerde bir onlarla bir dertleşmem vardı.
Tamam.
Ben de kürsüye geldiğimde ben de futbol oynardım. Ve İngiltere'de oynardım. O zaman da okulda Ers derlerdi.
Örs.
Ersin'in örsü derlerdi. Kafaya da çıktığımda büyük bir ihtimalle o kafayı da gole çevirirdim. Ve o topa gelirken hepsi bana "Come on Ers" derlerdi. Ve o şekilde yani kafaya da çaktığımda gol de olurdu. Muhaliflerime de çakarım gibisinden öyle bir şey çevirdim. Ve o Come on Ers kaldı orada öyle bir şey.
Ha ona tamam. Çok güzel ama çok güzel bir şey. Herkesin yani hayatta
Yani ama bu doğrudur yani.
siz sol açık oynadınız yoksa ha forvettiniz ha?
Yok, ben sen taraf oynardım. Yok, sen taraf. Bek, geride.
Ha dayımın ha sentraf eski sistemde sentraf.
Fevzi Baba. Tabii Fevzi Baba'dan gördüm. Ve
Ha iyi kafaya çıkardınız dayım gibi. Dayım da öyleydi çünkü.
dayımdan öğrendim ben o kafaları. Tabii Çetinkaya sahasında burada kaç tane Çetinkaya gol atar. Tabii.
Meşhurmuş onun da kafa. Yarı gol derlermiş. Korner olacağında siz de.
Aynen. Ondan tabii onun kadar iyiliğim yok. O bambaşka bir futbolcuydu. Onu da söyleyeyim Fevzi Baba.
Ha.
Ama ona benzer taraflarım vardı. Doğruya doğru. Benim işte Hasan Örek var mesela, tanıyın Hasan Örek.
Tabii.
Onlar hep beni bilir. Abileriydim ben onların. Beni bilirler. Levent Rusoy'la da top oynadım beraber. Erden Aşağıday'la top oynadım beraber.
Hmm.
Yani böyle önemli figürlerle de top oynadım gençliğimde.
Ve sonra da yönetici olarak veya başkan olarak kaç sene başkan?
Yeni Cami'nin başkanlığı yaptım 2 sene. 2 sene, 2000, 2001, 2003.
2 sene.
Münir Ünsal vardı rahmetli doktor.
Evet. Tabii dişçi benim dişçim de o. Tabii herkesin dişçisi.
O benim akrabamdı. Benim akrabamdı. Beni o küçük yaşta Yeni Camili yaptı.
Münir Bey.
Bütün bu Enver Eminler, Zihniler, Raifler, o takımların maçlarına, o efsane takım maçlarına tabii Fevzi Baba da götürürlerdi beni o maçlara çocukken.
Ha, altın jenerasyon. Efsane.
Maskot da oldum hatırlarım. Ta o zaman Baf'a gitmek kolay değildi. Baf'a kadar gittim, Lefke'ye gittim.
Büyük aşk yani. Büyük bir tutku.
Ve dolayısıyla Beşiktaşlı da oldum. Yeni Camicilikten ve siyah beyazlıktan dolayı.
Ben de Beşiktaşlıyım.
Ve öyle hep ömrüm boyu hep öyle oldu yani.
Biz de çarşıcıyık yani. Beşiktaşlıyık. <laughs> Çok güzel.
Zaten.